Ben de öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tabii bu seçime gidiyor. Yerel yönetimler seçimini yapıyoruz. Seçimin <clears throat> ülkemize, gönül coğrafyamıza şeyde bakıp buna göre bir oy kullanacaklar. Tabii her zaman ifade ettiğimiz gibi ama Sayın Başkan da ifade ettiği gibi bu seçimlerin Türkiye'de her seçim önemli olmuştur.
Memur Sen'in değerli mensupları, öncelikli olarak misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tabii Memur Sen'in ne yaptığını, hangi mücadelelerden geçtiğini, 15 Temmuz'da nasıl bir duruş sergilediğini ve Türkiye'nin demokratikleşme mücadelesinde Memur Sen'in nerede durduğunu çok iyi biliyoruz. O yüzden Memur Sen'in verdiği mücadelenin köklerinde Akif abinin <clears throat> ve onun kattığı ruhun çok büyük bir yeri ve önemi var. O yüzden ben her Memur Sen'i zikrettiğimde mutlaka Akif abinin o duygusunu, adanmışlığını, dava adamlığını mutlaka hatırlarım. Meseleyi sulandırmak için yandaşlık gibi, işte angaje olmak gibi tuhaf kelimelerle meseleyi tahfif etmek isteyenler şunu bilmelidir ki, evet biz bayrağımızın yandaşıyız. Biz bu toprağın, bu vatanın yandaşıyız. Biz mesele memleket meselesi olduğunda canımız pahasına değerlerimizi korumak için her şeyi yaparız. Ama sendikacılık adı altında teröristlere övgü dizenler, sendikacılık adı altında FETÖ'nün, Türkiye düşmanlarının, terör örgütlerinin ağzıyla konuşanların da önce durup kendilerini bir değerlendirmeleri gerekir. Yani bugün Memur Sen aldığı pozisyon itibariyle eğer ülkesinin, vatanının, bayrağının ve ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanının ve ümmetin lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında durmakla suçlayanlar önce dönüp kimin yanında durduklarına bir bakmaları gerekir. Memur Sen bu süreçte de 31 Mart seçimleri sürecinde de bu süreci bir belediye seçimi sürecinden çıkarıp şimdi bize diyorlar ki ya siz bu sonuçta geçen Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki ya sonuçta diyor muhtar seçeceğiz, belediye başkanı seçeceğiz. Niye diyor bu meseleyi diyor bu kadar diyor hani beka meselesi haline getiriyorsunuz. Şimdi tabii Kemal Kılıçdaroğlu'na şunu sormak gerekiyor. Bugün terör örgütlerinin Türkiye hedefinde mi?
Bugün Recep Tayyip Erdoğan terör örgütlerinin hedefinde mi? Bugün Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan ırkçıların, faşistlerin, İslam düşmanlarının hedefinde mi? Bugün bütün dünyada Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan'ı <clears throat> hedefine alanlar 31 Mart'ta sevinmek için bekliyorlar mı? Bekliyorlar. Peki onlar bu meseleyi bir belediye seçimi olarak görüyorlar? Onlar bu meseleyi bir muhtarlık seçimi olarak mı görüyorlar? Yoksa Recep Tayyip Erdoğan'a, Cumhur İttifakı'na desteğin ölçüldüğü, sınandığı bir seçim olarak mı görüyorlar? Hüsamettin Cindoruk bunu ifşa etti biliyorsunuz. Hüsamettin Cindoruk eski Türkiye'nin bir aktörü olarak çıktı, ne dedi? 31 Mart intikam günü olacak. Neyin intikamı olacak? Yani sizin zamanınızda, onların zamanındaki Türkiye'de ne yapılıyordu? Birileri bunlara emrediyordu. Şak diye emrediyordu. Bunlar tak diye yapıyorlardı. Bunların ne yapmak istedikleri. Ya da işte dün gördünüz bir grup başkan vekili çok ağır hakaretlerle Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Devlet Bahçeli'ye kullandığı ağır hakaretleri ve hücrede hesap vermek gibi ifadelerini gördünüz. Daha önce de bunların bir milletvekili İzmir'den bizi denize döküyordu hatırlarsanız. O yüzden bu seçimlerin bir belediye seçimi olmaktan ziyade bu seçimlerin açık ve net olarak bütün dünyada Recep Tayyip Erdoğan'a, Cumhur İttifakı'na verilen desteğin test edildiği bir seçim olarak görüldüğü dünya tarafından da açık ve net olarak görülüyor.